Evet, bugün çok önemli bir içerikle karşınızdayız ve bu içeriklere düzenli olarak YouTube kanalımızdan ulaşabileceksiniz. Girişimcilik ruhu. Türkiye'de özel sektörde en büyük gördüğümüz sıkıntıların başında istenilen performansta girişimci yetişmemesi ve giren girişimcilerin de maalesef yüzde ellisinin ilk yılda o iş sektöründen, o alandan çıkıyor olması. Bugünkü konumuz girişimcilik ruhunu yakalama ve özellikle gayrimenkul sektöründe girişimci olma. İster broker olarak ister gayrimenkul danışmanı olarak. Türkiye'de baktığımızda aslında ilk başta yetiştirme tarzından kaynaklı olarak girişimcilikten ziyade memuriyet ve özellikle çalışan olma teşvik ediliyor. En zeki öğrencilerimiz üniversiteye giderken bu psikolojiyle gidiyor. Üniversiteyi okurken bu psikolojiyle okuyor ve çevrede doğal olarak yaşanılan sıkıntılardan dolayı teşvik değil maalesef köstek olabiliyor. Burada baktığımızda emlak sektöründe bir avukat ve girişimci olarak yaşadığımız ve gördüğümüz ve bizim franchise ofislerimizdeki brokerlarımız, broker adaylarımız, gayrimenkul danışmanlarımız ve gayrimenkul danışmanları açısından topyekün değerlendirdiğimizde bazı hususlar tespit ettik. Girişimcilikte nelere dikkat etmemiz lazım? Girişimciliği pekiştirmek, özellikle girişimci olmak ve iyi bir girişimci olarak devam etmek için neler yapmamız lazım ve girişimciliğin önündeki engeller neler, bunlara değinmiş olacağız. Gayrimenkul sektöründe başarılı bir girişimcilik için altı önemli kural vardı. Bunlardan birincisi kişinin kendi potansiyelini ortaya çıkarmak. Herkes gerçekten de muazzam bir potansiyelle mevcut. O potansiyeli nasıl kullanmamız lazım, nasıl ortaya çıkarmamız lazım? İlk başta zihin yapımızı kodlayarak, yani pozitife, olumluya, bakış açımızı dışarıya değil kendi yapacaklarımıza odaklanmamız lazım ki o muazzam potansiyel ortaya çıksın. İkinci olarak önceliklerimizi belirlememiz lazım. Bu öncelikleri belirlerken de özellikle Pareto analizindeki seksen yirmi, yani geçirdiğimiz, işimize odaklandığımız zamanın yüzde seksenini sonuçlarımızı, doğrudan sonuçlarımızı etkileyecek şekilde kendi network'ümüzü geliştirme, portföyümüzü elde etme ciddi manada önemli husus. Bu öncelikleri belirleme açısından da özellikle hedeflerimizi belirleyip günlük plan yapma, takvimimizi oluşturma, zamanı genişletmeye yönelik odaklanarak adım atma ve bunları da sonuçlarımızı gözetleyerek tekrar tekrar daha etkin bir şekilde, daha verimli bir şekilde günümüzü geçirmememiz lazım. Ve en önemli girişimcilikte ki diğer bir husus ise amaçlarımız doğrultusunda amaç odaklı sistem ve model geliştirme, stratejiler üret. Ve burada da atacağımız adımları bu stratejiler doğrultusunda atarak piyasanın koşullarına göre, dönemin koşullarına göre, müşterinin ihtiyaçlarına göre analiz ediyor olabilmemiz lazım. En önemli hususlardan bir tanesi de sürekli, özellikle günümüzde hem teknolojik olarak Hem zihin yapısı olarak hem iletişimdeki hususlar olarak sürekli kendimizi geliştiriyor olmamız lazım. Açık kaynak eğitimlerden istifade edebileceğimiz gibi kendimize SWOT yaparak hangi alanda sıkıntılarımız varsa veya fırsatları yakalama açısından kendimizin güçlü yönlerini daha da pekiştirmeye yönelik neler yapmamız gerekiyorsa bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Ve özellikle kendimizi geliştirmeye yönelik doğrudan online eğitimler ola, olabileceği gibi yüz yüze eğitimler veya video içerikleri ve özellikle de kitap okumayı ihmal etmememiz gerekiyor. Diğer bir husus ise en çok rastladığımız hususlardan bir tanesi bakış açısı. Burada başarıya götüren bir girişimci bakış açısı suçlayıcı değil. Etrafta bahaneler, amalarla hareket ederek sıkıntılar arayan ve onları başarısızlığına çare olarak gösteren bir bakış açısı değil, içsel bakış açısı. Evet, bir sıkıntı varsa burada bu, bu sıkıntıyı nasıl aşarım diye bir bakış açısı geliştirmesi lazım. Bakış açısını dışarıda değil, kendisini geliştirmeye yönelik koçvari yaklaşımla ben daha iyi nasıl kazanabilirim? Ben bu sıkıntının üzerinden nasıl baş edebilirim? Daha güzel neticeler elde eden varsa ben onlardan daha iyi neticeler elde edebilirim mantığıyla bakıyor olması lazım başarılı bir girişimcinin. Ve yine aynı şekilde her yönüyle, yani bu kazanç başta olmak üzere, gider gelir dengesi başta olmak üzere kişinin hem kullandığı zaman elde ettiği performans, gelir gider dengesi ve e, yine aynı şekilde iş kolundaki, örnek veriyorum emlak sektöründe ise sürekli network'üne yeni kişiler ekle, ekleme, mevcut network'leriyle görüşme ve bu doğrultuda elde ettiği e, başarıların hedeflerinin karşılama oranı gibi oranlarla ölçülebilirlik açısından da kendini kontrol ediyor olması lazım. Bu altı kural girişimciliğini pekiştirmesi ve atıldığı sektörde ve özellikle özelde de gayrimenkul sektöründe bir broker'ın, gayrimenkul danışmanın başarılı olması açısından önemli hususlar. Tabi baktığımızda bir de bazı özelliklere sahip olması lazım. Bir girişimcinin ilk başta o alana girme aşamasında başta olmak üzere sürekli yeri geldiğinde risk alıyor olması ve cesaretli bir şekilde hareket ediyor olması lazım. Fırsatları görme, fırsatları kaçırmama ve fırsatları yakalamaya yönelik hızlı hareket etme de, hızlı karar verme de girişimcinin yine en önemli özelliklerinden bir tanesi. Ve sabırla devam etme, kolay pes etmeme, zorluk ve problemle karşılaştığında hemen ayrılmama. İşte dedik ya, bir girişimci bir yıl içerisinde ortalama, ortalama girişimcilerin yüzde ellisi o sektörü, bu gayrimenkul sektöründe yüzde yetmişlere kadar çıkabiliyor. İşte kolay pes etmemek gerekiyor. Baktığımızda Ee, Alibaba'nın kurucusu Jack Ma'yı dinlediğimizde gerçekten de ne kadar zorluklarla baş etmeye yönelik mücadeleci bir ruha sahip olduğunu, başarısızlıklardan ders çıkararak ileriye yönelik sürekli adımlarını sağlam ve disiplinli bir şekilde yılmadan attığını görüyoruz. Bu da girişimcilik açısından en önemli hususlardan bir tanesi. Yine baktığımızda hedeflerini oluşturmakla yetinmeyip bu hedeflerini eyleme dökme. Güzel hayaller olabilir. Bunu somut, smart hedefler şeklinde oluşturup günlük planlara dökerek iş planımızı etkin bir şekilde yapmamız gerekiyor ve şikayet etmeksizin, yakınmaksızın, bahanelere sarılmaksızın adım atmada yine girişimcilikte en önemli hususlardan bir tanesi. Ayrıca değinmemiz gereken öz disiplinli olma. Yani kişinin zamanını yönetmesinden tutun da günlük planını yapmasına kadar ve gün sonunda yine derleyip toparlayıp ne yaptığını görmesi ve bir sonraki gün açısından da yine güzel bir plan yapması açısından öz disiplin önemli. Tutkusunu göstermesi lazım. Çalışanlarına, yine liderlik ettiği kişilere, müşterilere, iş ortaklarına o tutkusunu gösteriyor olması lazım. Dışarıdan motivasyonla değil de içsel motivasyona sahip olması, motivasyon hareketle geldiğini bilmesi ve sürekli hareket halinde olması yine bir girişimcinin en önemli özelliklerden bir tanesi. Etkili iletişim. Yani sürekli konuşan değil, karşı tarafı dinleyen, analiz eden, güçlü sorularla karşı tarafın ihtiyacını ortaya çıkaran ve doğrultuda sunum yapan, o doğrultuda hareket eden, güven ortamını oluşturan, yani etkili bir iletişime sahip olması lazım girişimcinin. Ve en önemli hususlardan bir tanesi de her alanda, yaşamın her köşesinde olduğu gibi sürekli network'ünü geliştirecek. Mevcut veri tabanıyla, çevresiyle yetinmeyip hedefleri doğrultusunda yeni kişilere ulaşacak ve orada da almaya değil vermeye, fayda sunmaya oluşturacak ve sürekli görünür ve farkındalığını arttıracak bir şekilde hareket ediyor olması lazım. Evet, baktığımızda bunlar girişimcilikte önemli hususlar ve özellikler. Bir de girişimciliği neler engelliyor? Kısaca buna değinelim. Evet, cesaret gösterememe. En büyük sıkıntılardan, belki de girişime ilk adım atamamadan en büyük engel cesaret gösterememe diyebiliriz. Bir de çevreyi ciddi manada gereğinden fazla önemseme. Çevre genelde ya el alem ne der mantığıyla baktığımızda maalesef doğruya yönlendirmiyor. Genel itibariyle geçmişteki başarısızlıkları görerek senin de başarısız olabileceğini söylüyor. O yüzden ölçülü bir şekilde ilgili kişilerle yeri geldiğinde istişare etmek, konuşmak lazım. Herkesin fikrini zorduğunu, sorduğunda maalesef yol alamıyorsun. Yeri geldiğinde risk alma, o risk doğrultusunda adımlar atarak fırsatları yakalamak da önemli. Yine zorlukla mücadele edemeyenler de girişimcilikte başarılı olamıyor. Ya giremiyor veya erken ayrılıyor. İşte o yap, karşılaşılan zorluklarla mücadele etme, karşılaşılan problemleri çözme yeteneği, bu da girişimcilik açısından zorluklarla mücadele edememe, problemler gördüğünde hemen pes etme en büyük engellerden bir tanesi. Kendini geliştirmeyi bırakma, ben yeterliyim deme. Sadece teknik konuları biliyorsan burada insan psikolojisi, yeri geldiğinde iletişim teknikleri ve bunun gibi gereği teknoloji yetkin kullanma ve yönetim, liderlik gibi hususlarda da kendini sürekli geliştiriyor. Günün koşullarına ayak uyduruyor olması lazım. Burada da bunu yakalayamadığında girişimcilik maalesef yine akim kalabiliyor. Korkuları, geçmişte yaşanılan başarısızlıklar, kendi yaşadığı veya çevresinin yaşadığı veya duyduğu başarısızlıklar korku olarak kendine ayak bağı olabiliyor veya kaygılar geleceğe yönelik, bu piyasadan kaynaklı olabilir, ekonomik koşullardan kaynaklı olabilir, kendi gelir gider dengesinden kaynaklı olabilir. Yine buradaki kaygılar da girişimcilik açısından engeller olarak görebiliyoruz. Öz disiplini sağlayamayıp zaman etkin yönetememede yine girişimcilikte, yani ben kendi işimin patronuyum deyip zaman etkin yönetemezse, işine odaklanamazsa, öz disiplini sağlayamazsa girişimci maalesef başarılı olamıyor. Evet, baktığımızda birileri yakınırken e, sen e, bahanelere sığınmayıp başarın için çare üretmeye çalışıyorsan, zaman etkin e, kullanıyorsan ve odaklanıyorsan, birileri yatarken kalkıp işin başına geçiyorsan ve yine aynı şekilde kendi potansiyelini, o muazzam potansiyelini ortaya çıkarmak için özgüvenli bir şekilde işine sarılıp tutkuyla, o tutkuyu karşıya geçirecek şekilde hareket ediyorsan girişimde muazzam başarılı olursun. Hangi işi yapıyorsan ol. Evet, Good Invest Gayrimenkul olarak sunduğumuz YouTube kanalımızda bu ve bu benzer içeriklere ulaşmak için abone olmayı ve e, yayını beğenerek daha çok kişiye ulaşmasını sağlamayı ihmal etmeyelim. Düzenli olarak yayınlarımız her pazartesi günü sizlere ulaşmaya devam edecektir. E, girişimcilik ruhunuzun artarak devam ettiği bir hafta diliyorum. Başarılar.